Bugünkü konuğumuz medikal estetik hekimi Doktor Betül Ökkan. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Ankaralı hemşerim, Ankaralı komşum hocam. Aynı semtte, Tunalı Hilmi'de, aynı mekanda, aynı mevkide e, birlikte çalışmalar yürütüyoruz. O Tunalı e, Caddesi'nin üst e, noktasında, ben alt noktasındayım. E, hemşeri bir yakın doktoru görünce de keyifle e, insan ağırlıyor.
Sizi görmek de bir ayrı keyif.
Çok teşekkür ederiz. Betül Hocam, mezoterapi uygulamalarından bahsedeceğiz. Siz <clears throat> kliniğinizde mezoterapi uygulamalarında e, son zamanlarda farklı kalemlerle farklı uygulamaları imza atıyorsunuz ve bu uygulamaların da çok özgün olduğunu görüyorum ben. E, kıskanmıyorum desem de yalan olur. Onu da söylemek <laughs> isterim aynı zamanda.
Hiç gerek yok. Siz de çok harikasınız.
Estağfurullah. E, birden fazla e, gün işgal ediyor kişilerin hayatında. Yani mezoterapi uygulamalarını bir defa değil de çoklu uygulamalarla gerçekleştiriyoruz. Ancak temel hedefimiz cilt kalitesini arttırma üzerinde bir tedaviler gerçekleştiriyoruz. Siz bu konuda farklı bir e, işlemlerle e, öne çıkıyorsunuz. Bize bunu özetler misiniz?
Şimdi e, öncelikle mezoterapinin ne olduğuyla başlayalım. Mezoterapi e, cildimizin ihtiyacı olan ürünleri ihtiyaç olan yere direkt verme işlemi. Burada da doğru yere doğru ürünü verdiğimiz takdirde çok güzel sonuçlar alıyoruz. E, doğru ürünlerden kastımız içerik olarak cildin ihtiyacını karşılayabilecek e, bir malzemeleri içeren ve doğru oranda içeren ürünleri kullandığımız zaman sonuç çok güzel oluyor.
Evet, çok doğru söylüyorsunuz. Çünkü e, doğru ürün ve e, doğru e, teknik. Fakat burada içerik çok önemli. Yani üründen kastettiğiniz şeyler, e, içerikler. Ekranlarımız aracılığıyla izleyicilerimizin hepsi e, hemen hemen e, her hafta gazetelerin e, üçüncü sayfalarında adliye haberlerinin olduğu yerde bir dolgu uygulaması, mezoterapi uygulaması sonucunda, bir lazer uygulaması sonrasında ciltteki hasarlanmanın haberini okurlar. Ve bundan dolayı da ister istemez bir korkuya kapılırlar. Elbette bu uygulamaları hekim olmayan kişilerin yap- yaptıkları daha çok e, uygulamalar var.
Gazetelerde, televizyonda, e, çeşitli iletişim araçlarında gördüğümüz e, dolgu yaptırdı şöyle oldu, botoks yaptırdı böyle oldu, mezoterapi sonrasında yüzü tanınmayacak hale geldi gibi haberlere dikkat ederseniz çoğu e, doktor uygulaması değil. Hatta çoğu demeyeyim, tamamı doktor uygulaması değil. Ya da e, uygulanan ürünler e, doğru ürünler değil.
Ama doktor uygulaması olarak sizin yaptığınız ve öne çıkan bir uygulamanız var. Bize onu anlatır mısınız?
Ee, şu sıra en çok sevdiğimiz uygulamalardan birisi, en çok talep gören uygulamalarımızdan birisi Fill Up uygulamamız. E, Fill Up cildin ihtiyaçlarına çok güzel cevap veren bir ürün. E, içindeki hyaluronik asit, D M A E, organik silikon, mannitol e, cildi hem besliyor, nemlendiriyor, parlak genç bir görünüm veriyor. Hem de e, dolgu efekti yaratıyor. Ciltteki sarkmaları yukarı doğru taşıyarak güzel bir dolgu efekti yapıyor.
Bu alanda uygulanan, biz biliyoruz ki onlarca, yüzlerce kalem var. Ancak siz bir farklı e, içerik ve farklı uygulama tekniğiyle öne çıkıyorsunuz. İşte bunu merak ediyorum. Farklılığınız ne?
Aslına bakarsanız e, ürünün içindeki malzemeler çok yeni malzemeler değil. Yıllardır kullandığımız malzemeler, yıllardır kullandığımız e, bir içeriği var. Ama burada önemli olan doğru oran ve doğru karışım.
Yani doğru formülasyon, doğru bir iksir yaratılmış gibi diyelim neredeyse.
Doğru formülasyon. Aynen, aynen. E, doğru malzemelerin doğru oranda karıştırılması. E, içine az ondan, az ondan, az ondan e, elli çeşit, altmış çeşit malzeme yerine işe yarayacak doğru oranda doğru malzeme.
Peki Betül Hanım, bu işlemler, diğer işlemlerimiz bizim medikal estetik e, uygulamalarımızla birlikte yapılabilir mi bu işlem?
Tabii ki her türlü işlemle birleştirilebiliyor. Güzel tarafı da bu. Çünkü e, bizim hani bir lafımız vardır. Hastalık yoktur, hasta vardır. Aynı şekilde herkesin cildi farklı, herkesin cildinin ihtiyaçları farklı. Burada da e, kombinasyonlar yaparak kişiye özel böyle terzi dikimi gibi bir e, tedaviyle çok daha güzel sonuçlar alıyoruz.
Yol izlenebilir, evet. Peki çok seanslı işlemler midir yoksa daha e, uzun bir tedavi protokolü mü gerekir bunlarda?
Tedavi sayımız da yine kişiden kişiye değişiyor. Çok genç bir ciltte e, çok daha kısa sürelerde çok güzel sonuç alabiliyoruz. Ama ilerlemiş yaşlarda hem kombinasyonlarımızı artırmamız gerekiyor, e, hem seans sayımızı artırmamız gerekiyor. Bu ciltten cilde değişen bir durum. Herkes de standart üç seans, beş seans gibi bir şey söylemek çok doğru değil.
Evet, burada anladığım kadarıyla e, geçmişten beri gelen, tıpta birçok alanda kullandığımız etken maddelerin hepsi özel bir formülasyonla birleşmiş bir e, şişeciğin içerisine yerleşmiş ve bunun özel bir teknikle uygulanma pratiğinden bahsediyorsunuz.
Çok doğru.
Ve bu bahsettiğiniz e, formülasyon uygulamada sıra dışı etkilere sahip.
Çok doğru.
Ancak burada anladığımız kadarıyla bir kullanım şeması gibi bir e, pratiğin olması e, var. Farklılık burada. Yani önce şu teknikle şu işlem, sonra filanca işlem, sonra da falanca işlem gibi.
Şimdi cildin doğru tabakasına doğru ürünü vermek en önemlisi. Ayrıca e, kimyasal peelinglerle, e, ısıl işlemlerle, radyofrekans gibi e, cihazlarla, altın iğne gibi cihazlarla e, bunu kombine ettiğimiz zaman çok daha güzel sonuçlar alıyoruz.
Ve de yani bu sonuçlarda daha kalıcı e, olarak Karşımıza çıkıyor.
Tabii ki.
Peki bahsettiğiniz ürünler sadece yüzde mi kullanılıyor? Vücutta da kullanılabilir özelliği var mıdır?
Hayır, bunlar aslında yüz için yapılmış şeyler değil. Bunlar cilt için yapılmış şeyler. Ve cildin olduğu her yerde de kullanabiliyoruz. Ellerimizde, yüzümüzde, boynumuzda. En çok kullandığımız, en çok talep e, olan yerler yüz, boyun, dekolte ve el sırtı. Ama e, problemli olan herhangi bir ciltte de uygulanabilir. Cildinizin istediğiniz her yerinde uygulanabilir.
Ve o kadar güzel anlattınız ki yani neredeyse Ankara'ya e, <clears throat> hocam geldiğinde beraber gidelim. İkimiz bize, <laughs> bize bunları yapın. Bizim yüzümüzü ışıldatın. Peki ağrılı mıdır hocam? Olur da sizin yanınıza geldiğimizde bu işlemi yaptıracak olursak ben şahsen ağrıdan korkarım.
Öncesinde zaten bir lokal anestezi uyguluyoruz kremlerle. O yüzden çok bir ağrı hissetmiyorsunuz. Ee, sonrasında da hafif izlerimiz oluyor ama bunlar da bir, e, ertesi güne kadar geçmiş oluyor.
Yani peki sosyal hayatını hiç de koparmıyoruz. Kaç kaç seans uygulamak lazım bu işlemi?
Hayır, o kaldığı yerden devam edebiliyor. Kişinin ihtiyacına göre değişmekle birlikte ortalama üç ila dört seans. E, bunlar da ki yine kişinin e, durumuna göre. E, gençlerde cilt yenilemesi biraz daha hızlı, yaşlılarda cilt yenilemesi biraz daha e, yavaş olduğu göz önünde bulundurularak ortalama on beş günlük seans aralıklarıyla işlem yapıyoruz.
Peki bu uygulamaların sonucunu e, hastanız gördü. Çok beğendi ama daha daha çok beğenmek istiyor. Katıldığı günlerde rüzgar estirmek istiyor. Başka şeylerle, cihazlarla, ürünlerle kombine etme şansı var mı?
Tabii ki her türlü cihazla kombine edebiliyoruz. Ee, cihazlarla ya da işlemlerle kombine edebiliyoruz. Kimyasal peelinglerle, radyo frekans, altın iğne, dermapen her türlü işlemle kombine edebiliyoruz. Ee, kişinin ihtiyacına göre, cildinin ihtiyacına göre değişik kombinasyonlar çok daha güzel sonuçlar veriyor. Fill Up tek başına da kullanılabilen çok çok yeterli bir ürün. Ama dediğim gibi diğer cihazlarla ya da işlemlerle kombine edildiğinde etkisi çok daha fazla artıyor.
Peki. Sıra geldi en zor ve en çok e, anlatmakta zorlanılan bölümlere. Bu işlemler maliyetli işlemler midir hocam?
Fill Up çok maliyeti yüksek olan bir işlem değil, bir uygulama değil. Ee, Herkesin çok rahatlıkla karşılayabileceği bir maliyeti var. Ee, şöyle düşünün, vücudumuzun eksikliği olduğunda ağızdan takviye alıyoruz. Ee, ya da bir şey eksildiğinde, kendimizi yorgun hissettiğimizde bir şey var bizde diyoruz, ağızdan takviye alıyoruz. Cildimizin eksikliklerinde de mezoterapi ile Fill Up takviyesi e, makul ücretlerle yapılabilecek çok güzel bir destek.
Tabii Covid sürecinde hemen hemen birçok alanda insanlar eve kapanmayı tercih etti tabii ki ve erteleme yoluyla hayatımızın bir yılını bir nevi evet ertelemiş, ötelemiş olduk.
Biraz geciktirdik hayatımızı.
Şu anda vaka sayılarımızın da nispeten makul seviyelere inmesiyle beraber yeniden normalleşmeye başladığımız günler içerisindeyiz. Bu dönemde bu uygulamalar yapıldığı takdirde gündemimizde aşı var. Aşı uygulamalarından etkilenen bir ürün müdür?
Hayır, aşıyla herhangi bir etkileşimi yok.
E, böyle şeyler çıkıyor. E, işte bu uygulamaların aşıyla etkileştiği ya da yaptığımız diğer uygulamaların aşıyla etkileştiği gibi bununla ilgili e, bilimsel olarak kanıtlanmış herhangi bir şey yok ya da e, bu uygulamalardan sonra aşı oldum şöyle oldu gibi bir vaka yok. E, kesinlikle birbirini etkileyen işlemler değil.
Tabii bilim kurulunun tavsiyelerini de almak kaydıyla bu uygulamaları e, bu dönemlerde de hekim kontrolünde yapmakta e, ve buna daha dikkat ederek ehemmiyetle bakmakta fayda var.
Kesinlikle hekim kontrolünde.
Çok teşekkür ederiz sevgili hocam. Ankara'lardan buraya kadar da zahmet verdik.
Rica ederim.
Katıldığınız için çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili seyirciler, şimdi kameralarımız Ankara'da. Dermatoloji uzmanı Doktor Fatoş Bolat ve Doktor Ümran Kale bizler için derin sohbetler yapacak efendim. Hep birlikte izliyoruz.
Çok Yaşa devam ediyor.